Selam arkadaşlar, bugün 4 tane kişiyi eleştireceğim. İlk olarak bu arkadaş ile başlayacağım. Birinci, Arap tarihi Türk tarihi kadar iyi değil. 2. Çin'i desteklemek zorunda değil. Ya kardeşim, tarafsız olması veya İsrail'i desteklemesi Yahudi olduğu anlamına gelmez bu dedin. Kur'an'da veya hadislerde geçmiyor bile ve Çin Müslüman ülke bile değil. Adam sana düzgünce, nazikçe uyarmış, sana küfretmemiş bile, niye böyle tepki veriyorsun? Daha o eleştiri kanallarını izlememiş konuşuyor. Kur'an'da hiçbir ırkın üstün olmadığı ile ilgili ayet var ve Araplar bu yüzden üstün ırk değil, kimse üstün değildir. Ayrıca eleştirilecek bir sürü yanı var. Eleştirilmekten korkuyor. Herkese böyle küfrediyor. Kendisine küfretsek olay çıkartır. Ya oğlum sende Türklük yok. Anladık, en Arapçı sensin. Ya öyleymişmiş kankamı, ben de inandım zaten. Araplar için ağlayan çok Türk gördüm ama Türkler için ağlayan Arap görmedim. Emir Timur ve Suriyelilerin Türkiye Türklerine yaptıkları saygısızlıkları ile nankörlüklerini öğrensin gelsin. Sana abone olmuyoruz diye gay olmuyoruz. Bir anladık en Yahudi diyen o nokta insanlara sırf ona böyle şeyler dedikleri için Yahudi olmuyorlar. İki ki adam düzgünce sormuş, küfretmemiş de niye böyle olayları büyütüyor anlamıyorum. Bir İsrailli değil Amerika yaptı. İki yasakların savunucusu olunmaz. Osmanlı Türk tarihi Arap tarihi değil. Diğer arkadaş Yasin Tasdemir, o da bunun gibi, o yüzden aynı kişi olarak farz edin. Diğer arkadaş. Tek ilah Allah'tır. Filistin ilah değildir. Kurban olduğum ne güzel de millete iftira atıyor. Kardeşim sen bir psikoloğa görün acilen. Ya he he. Öbür arkadaş bu son kişi. Safevi hem İran'ın hem Azerbaycan'ın. Bu da video başında eleştirdim. İlk kişi olan arkadaş sağda solda, kendi çıkarınıza göre millete Yahudi demeyi bırakın. Suriyeli işlerine beklersin ki. Agalar bu tür kişilerle arada bir uğraşın, çok fazla uğraşmayın, iki laf söyleyin. Ama dramaya dönüştürüyorsa o zaman kanalı bildirin, zaten amaçları linçlenerek ünlü olmak, bilerek yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı, daha söyleyeceklerim vardı ama ben özetledim.